Analiz videomuza hoş geldiniz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Hep birlikte izleyip görelim. Ferit Ayşe'yi Hande'ye ve annesine karşı korumaya devam edecektir. Hande Ayşe'ye zarar vermeye çalıştıkça hep bir engel çıkacaktır. Azade Hanım ise Ayşe'yi istemediğini ve Hande'nin Ferit'le evleneceğini Ayşe'ye söylemesi durumunda Ferit'i karşısında bulacaktır. Ferit annesini, hatta tüm ailesini karşısına alacaktır. Ferit'in babası ise Ayşe'yi çok sevip Ferit'e destek çıkacaktır. Bir nebze de olsa Ferit'in içi rahatlayacaktır. Babasının Ferit'e destek çıkması onu mutlu edecektir. Çünkü karşısında onu anlayan birinin olduğunu bilmektedir. Ferit Ayşe'yi korumak için onu yalnız bırakmayacaktır. Hande ve Azade Hanım güçlerini birleştirip Ayşe'ye tuzak kuracaktır. Başına geleceklerden habersiz olan Ayşe'yi zor bir dönem beklemektedir. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.